Herkese merhaba arkadaşlar. Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun uzun zamandır gelmeyen Mega Easy Obby. Çünkü sizden, sizden sakladığım bir şey var. O da çok güzel parkurlar ve çok güzel parkurlar. Siz de beğeneceğinize inanıyorum. Hemen geçelim videomuza. Allah! İnşallah ölmem inşallah. Ya bu çok basit. Yok basit değil, evet. Ya, yani sözümü geri almakta sürekli haksız, haklı çıkıyorum, haksız çıkıyorum. Yani bir karar vereyim yani şuna. Bir karar ver. Allah Allah Allah. Saç telim diyecek. Saç telim değmesin. Saç telime değerse bile öldü. Hayır ya. O kadar basit diye sakladık, zor çıktı. <laughs> Ya ben niye bunu geçemiyorum? Tek yapmam gereken şu. Tek yapmam gereken. Yapmam. Ya tek yapmamanız gereken şey. Peki ben de buradan geçerim. Ha, oluyormuş. En üstten geçersem bir şey oluyor mu? Ha, benim şapkama değince bir şey olmuyor. Yani şapkam koruyor. Normalde kafam değse ölürmüşüm. Yani ben böyle geçerim. Sonra bir şov yapıp ölmem yok mu? Şov yapıp ölmem yok mu deyip ölseydim. Çok güzel olurdu. <laughs> Zıpla hop hop. Ya bunlar basit. Bunlar basit değil. Bunlar basit değil. Siz, bunlar basit değil yani. Sizin konunuzda biraz düşüncesiz kaldım. Hop. Hadi. Hadi. Heh, az kalsın. Ölecektim. Heh, şuradan şuraya da atladım. Bu ne? Ha, ben de ilerisi yok san... Ya. Deyip öleceğimi biliyordum. Çünkü bende öyle bir hareket vardı. Bende öyle bir mod vardı. D'ye böleceksin Önder Ata moduydu. Der, bu da zor ya. A abi bunu da yapmazsın ya. Yapmazsın bunu da. Nasıl atlayayım ben? Nasıl atlayayım ben? <laughs> Nasıl atlayacağım? Bana söyleyin nasıl atlayacağım? Ucu ucuna atlıyorum ben. Burada bir yanlışlık olsa işte düşeceğim böyle. Ya öldüm öldüm net ya. Bu nasıl geçme? Hadi hadi hadi. Hadi ben burayı atlatacağım. Atlatacağım ben burayı. Allah'tan bu sefer gibi, Allah'tan geçen geçen videolardaki gibi çok zamanımı almadı. Alsaydı var ya. Şurada delirdim. Delirirdim. Vıy vıy, bu eğlenceliymiş bak. Vıy. A, niye kaydı lan? Araya nasıl düşmeye başardım? Onu anlamadım.
dört yüz altmış yedi. Şimdi dört yüz altmış yedi ise ya ben niye kayıyorum böyle? dört yüz altmış yedi, dört yüz altmış sekiz. Şimdi ben o zaman yedi yüz yirmi beş ise niye kayıyor ya? What? Hadi. Şuradan atla. Şuradan atla. Yalnız ne, ne iyi parkurcuyum. Az önce yarım saat denememiş miydim? Ne ya? Bu ne? Bu ne? Ne honesi ya? Honey. Where is the money? Where is the honey? Mary, bakın fark ettiyseniz where is the demiyorum. Where is the honey? Where is the money? Here is the honey. Honey diyecektim ya. Ben de benim de kafa gitti biraz. Benim de kafa gitti. Altı gördükçe iyice şey yapmamaya başladım da. Abi bunu yapmanın amacı ne? Bunu yapmanın amacı ne? Bunu yapmanın amacı ne? Bana bir söyle. Bunu yapmanın amacı ne? Zıp zıp zıplayınca niye gelmiyor? En basit parkurda ölmem. En zor parkuru geçmem. Ve videoda like atmanızı söyle. <laughs> Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Valla bak bu kadar sizin için okuldan gelip oynuyorum Roblox ve size de çekiyorum. Lütfen buna bir like patlaması gelir herhalde. Bu video tam sekiz like gelirse bu bunun devamı gelecektir. Tam sekiz like. Sizden ilk defa bir hedef istedim. Tam sizden sekiz sekiz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Çünkü bu videoyu bir yerde keseceğim. Göreceksiniz. Hop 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 hop. Ya kebap gibi. Geçtik mi önüne? Geçemedik. Geçemedik abi. Ne? Ya bu ne ya? Bu kocaman şey. Kocaman ö... Ya ben arkasına da değmek istemiyorum. Ya ben nasıl geçtim az önce o zaman? Üçgen üçgen küpler. Ya bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Kasma kasma. Hadi atla. Atla. Çarparak da düşme be artık. Düşme düşme. Hadi.
Heh be, sonunda. Hmm. Direkt buraya atlarım. Mantıklı. Şimdi mantıksız oldu. Atlıyorum şurada. Ve geçtim. Evet. Hadi ya geçeyim oraya kadar. Oraya kadar da geçeyim. Hadi sizin hatırınız. Hatırı olmasaydı. Burnum akıyor. Nasıl geçeceğim ben? Nasıl geçeyim? Nasıl geçmemi bekliyorsunuz? Ben nereden atlayacağım? Karakter oradan kayacaksa. Neyse arkadaşlar. Videomuzun yarısı buydu. Devamı için tam sekiz like istiyorum sizden. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.